Biliyor muydunuz? Kulaklarımız mükemmel bir sanat eseri. Çanak antenler kulak kepçemiz örnek alınarak yapılmıştır. Havadaki sinyallerin toplanması ve odaklanması için en uygun şekil kulaklarımızın şeklidir. Kulak kepçemizin sertliği yatarken hem bizi rahatsız etmesin hem de kırılmasın diye esnek bir yapıya sahiptir. Daha sert olsa kırılabilecek ya da esnemeyecek, daha yumuşak olsa hem estetik olmayacak hem de vazifesini yapamayacaktı. Peki kulaklarımızın birer kimlik kartı gibi olduğunu biliyor muydunuz? Kulak kepçemizin özel biçimi parmak izimiz gibi karakteristiktir. Yani herkesin kulak kepçesi farklıdır. Şekil olarak benzese de detayda mutlaka farklılıklar vardır. İki kulaklı olmamızın sebebi ise sesin geldiği yönü ve yerini tam olarak tespit edebilmemiz içindir. Kulak kepçemizin üzerindeki tüycüklerin bile bir fonksiyon olduğunu biliyor muydunuz? Kulağımızda ortalama 1 milyondan fazla tüycük vardır. Bu tüycükler sesin geldiği yönü tespit etmede ve işitmenin uyarısını başlatmada görevlidir. Kulak deliklerinin girişindeki hususi kıllar ve yağlı salgılar, toz toprak gibi yabancı maddelerin kulağa girişini engellemekle vazifelidir. Her canlıya işitme ihtiyacını karşılayacak şekilde kulak verilmiş. Her canlı her sesi duyamaz ve her canlının duyabileceği bir ses şiddet aralığı vardır.